Yoldan çıkın arkadaşlar, yoldan çıkın ay.
Memur yok sanırım. Memur nerede? İyileştirelim onu.
Memurlar değişik bir arkadaş.
Memur bey,
Ha, buyurun.
iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, sorun yok.
İsterseniz ilaç reçetelendirebilirim.
Telsizden bilgi geçelim, bizi gelsinler alsınlar ya.
Evet doktor bey.
Ben sosuma süt koyuyorum
Buyurun.
Uzaklaşın beyefendi.
dayı.
Bir şey yapabiliyor musunuz? Yukarıda gelin konuşalım. Siz estetik ameliyatı yapabiliyor musunuz?
Şu an yapamıyorum beyefendi. Anestezi doktorumuz yok. Ondan kaynaklı yapamıyorum.
Hmm.
Hala şakalıyor millet ya.
Hocam üçüncü de burada domalta domalta.
He?
He, beyaz sakallı
Sen ne anlatıyorsun lan? Beyaz sakalına boşala boşala daha beyaz yaparım görürsün ha.
Ne diyorsun beyefendi? Ayıp değil mi?
Yok.
Değil. Ayıp yatakta olur, en büyük ayıbı da senin şeyle ben yaptım.
Öyle mi?
Mami'yi.
Ne telefondayım oğlum? Dur ben bir telefona konuşayım, sana döneceğim reis. Sen ne diyordun onu bir söyle bakayım.
Ben bir şey demiyorum az önce.
Diyemezsin zaten lan, sakalını sikeyim.
Allah Allah.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
Gördüler mi kıyafeti?
Efendim?
Beni affedebilecek misin?
Gördüler mi kıyafeti?
Affetmiyorum seni.
Ya özür dilerim ya.
Sana diyorum lan.
Affet beni.
Abi bir saniye kayıttayım. Bu adam bana...
Affet beni.
Aa!
Oh. Hocam bir <laughs> tane kasım kaydı. Sen de meyilliymişsin yani bayılmaya, ben anlamadım ki.
Kasım kaydı ayağı yapıyor.
Bir tane kasım kaydı reis. Bu böyle de gezilmez ki. Doktorsun sen amına koyayım ya.
Çok iyi oldu bu.